Evet. Burası Çöşnük Mahallesi. Yani burası Saray Mahallesi diye de geçiyormuş dediler. Şu anda burada yerinde dönüşüm var. Yoksa biraz ilerisi mi Saray Mahallesi'ydi bilmiyorum. Günaydın, hayırlı sabahlar. Böyle üniversite tarafına gidiyorum. Yolda da video çekelim dedim. Bu sağ tarafımız tamamen yerinde dönüşüm. Bakın Saray Mahallesi yazıyor. Yani demek ki artık resmi olarak Saray Mahallesi mi olmuş? Sol tarafta konteyner çarşılar var. Burada Çöşnük Parkı vardı. Belki oradan hatırlayanlar olabilir. O bölgedeyiz. Kervansaray et lokantası vardı. Düğün salonu vardı. Orası da kontrollü yıkımla yıkıldı o bina. Videonun büyük kısmı çevre yoluna geçecek. Yani Malatya'da bir sabah şehir merkezi, üniversite arası şehir trafiği nasıl? Ona bakacağız işte. Bu videoda onu görebiliriz. Şimdi karşı taraf aşağı Çöşnük. Biraz oradan bahsedeyim. Yeni adıyla Yeşilçam. En aşağısı zaten Orduzu'ya bağlanıyor. Çınar. Bu sağ tarafta Cingenlik Mahallesi vardı. Orası da Çöşnük'ün bir bölümü. Orayı da tamamen kaldırdılar. Yerinde dönüşüm TOKİ zaten başladı. İnşaatı da görüyor olursunuz burada. Bakın öyle başlamış durumda. Hatta birkaç tanesinin kaba inşaatı bitmişti. TOKİ'ler perde beton. Çok çabuk yapıyorlar. Sanırım böyle yapboz gibi düşünün. Parçaları birleştiriyorlar. Yani depremde de TOKİ'ler hiç etkilenmedi de diyebiliriz yani. Öyle bir sonuç ortaya çıktı. Sabah trafiği biraz tabii ki her yerde olduğu gibi burada da hareketli. Bu sağ tarafımız Ergül Petrol. Yani öyle biliniyor. Oradan hatırlayabilirsiniz. Sol tarafımız Yıldıztepe.
Trambüs var. Sola ortaya geçelim. Sağımızda gördüğünüz toplu taşıma aracı trambüs. Elektrikli ve yakıtla da gidebiliyor. Elektriğini de kesip iki şekilde de ulaşımı sağlıyor. Eleştiriler de var ama genel olarak kullanışlı diyebilirim. Çünkü bir uçtan bir uca epey bir yolcu götürüyor. Kapasitesi yüksek. Sefer sayısı da fena değil. Şimdi şöyle hafif sağa yanaşayım. Burada Malatya City Outlet yeni bir AVM açıldı. Burayı şöyle hatırlarsınız. Burası Yimpaş'tı. Yimpaş binası. Şöyle çok kısa hemen birazcık ucundan görebildiniz sanırım. Uzun yıllar burası bu şekilde yani şey yapılamamıştı. Bir türlü bir şey yapılamıyordu. O şekilde bekliyordu. Sonra böyle bir proje ortaya çıktı. Yine binanın yukarı katları sanırım faaliyette değil. Yimpaş'tan hatırladığınız üzere 1, 2, 3. katları faaliyette. Güzel bir AVM diyebiliriz. Bu taraftaki insanlar yoğunlukla geliyor. Altında kafeteryalar da var. Fast food bölümü var. Hatta Özçakı lokantası burada. Malatya'nın meşhur kebapçılarından biridir. Hatırlayanlar olacaktır mutlaka. O şekilde faaliyet gösteriyor şu anda. Üniversite, hastane bu tarafta olduğu için trafik sabahları yoğun oluyor bu alanda. Bir de şu anda depremden sonra oraya büyük bir konteyner kent yaptılar. Tekno konteyner kent diye. Orada da hatırlı sayılır bir nüfus mevcut şu anda. Onun da bir gidiş geliş yoğunluğu oluyor. Tabii ki işe gidenler oluyor, gelenler oluyor, okula giden çocuklar oluyor. Doğal olarak sabah ve akşam saatlerinde hareketli bir trafik oluyor. Yine biraz bugün fena değil.
Trafiğin bir diğer sebebi de Malatya'nın şu anda tek ana arter yolu burası, çevre yolu. Burası şehirler arasında da çok sık kullanılan bir yol. Tek yol hatta, yani sık demeyeyim. Ya buradan Elazığ'a, Diyarbakır'a giden buradan gidiyor, örnek vereyim. Oradan Sivas'a, Kayseri'ye giden de buradan gidiyor mesela. O yüzden burası tüm kulvarlarda kullanılan bir yol haline gelmiş durumda. İki tane çevre yoluna ihtiyacımız var. Projeler var diye biliyorum. Yine karşı tarafta deprem TOKİ'leri var. Buradan göreceksiniz, yapılıyor. Sol taraftaki bina yeni polis evi. Çok güzel bir polis evi yaptılar. 60 mı 70 odalı sanırım. Öyle bir polis evi. Yeri de güzel oldu. Mevcut polis evi depremde hasar gördüğünden kontrollü yıkıma tabi oldu. Burayı da yeni yaptılar. Bu sol taraf tamamen şu anda Orduzu Gölü'nün üst tarafı olarak tam şey yapabilirsiniz. Şu anda TOKİ. Deprem TOKİ'leri yapılıyor buraya. Yani herhalde bir 50-60 tane var gibime geliyor. Belki fazla da olabilir. Bazıları bitmiş bile yani. Boyamışlar da. Kaba inşaatı bitmiş. Dediğim gibi TOKİ'yi çok çabuk dikiyorlar. Sağ tarafımız askeri alan. Zaten biliniyor. Soldaki gördüğünüz binalar KYK yurdu. Depremden sonraki süreçte buraya görevli olarak gelen askeri personel, emniyet personeli, sağlık personeli, bunların hepsinin konaklama yeri oldu. KYK binaları da bu konuda çok güven verdiler. Şu anda da zaten yurt olarak faaliyet gösteriyor. Öğrenciler kalıyor. Sanırım burası kız bölümü diye biliyorum. Tam emin olmamakla. Sol taraf zaten aynen kız öğrenci yurduymuş. Tabelasını gördük şimdi. Sol tarafta Bulgurlu köyüne giden yol. Benim köyüm olur orası. Bulgurlu. Alt tarafta burada Malet lojmanları vardı. Onu da hatırlayanlar olabilir belki. Malet lojmanları tamamen yıkıldı. Malet de alt alanda yine belli bir oranda faaliyet gösteriyor diye biliyorum.
Meşhur villa kentimiz sağ tarafta. Bu trafikte Çöşnük'ten yine böyle üniversite stadyum da bu tarafta. Oraya yaklaşık 10 ile 15 dakika arası gidilebiliyor. Buralarda da yavaş yavaş zaten üniversiteden dolayı böyle apart, 1+1, rezidans, eşyalı ve benzeri daireler fazlasıyla yapılmaya başlamıştı. Böyle bir yerleşim haline geliyordu yavaş yavaş. Sağ tarafta gördüğünüz gibi bunlar depremden önce yapılan yerler. Biraz buralarda böyle şehir bu tarafa hafif kayar gibi oluyor da ama niyeyse bir türlü böyle istenilen şey olmadı burada. Hep batıya gidiliyor. Stadı buraya yaptılar. Stadyum burada. Malatya'nın yeni stadı. Ortalayalım. Biz düz gideceğiz. Otobüs hastaneye dönebilir çünkü. Kaç yıl oldu cennete gelmeyesen. Ulan otobüs dönmezse var ya ben kalırım burada. <laughs> Sinyal vermedi çünkü. Nitekim döndü ama işte. Sinyal konusu çözülemiyor, çözülemiyor ya ülkede niyeyse. Çok zor geliyor herhalde. Burada biz cepten gireceğiz. Bahsettiğim konteyner kentin birazcık önünden de geçeceğiz. Sonra zaten metrobüs kapanacak. Bu sağ taraf hastane, araştırma hastanesi. Hastanenin personel otoparkının girişi burası. Bu araçlar da muhtemelen hepsi hastaları var. Allah yar ve yardımcıları olsun. Üst tarafta hastanenin otoparkı var ama ücretli olduğu için tabii ki insanlar buralara falan bırakmaya çalışıyor. Çünkü burada gelip günlerce bekleyenler oluyor. Saatlerce bekleyenler oluyor. Bu da ciddi bir maliyet oluşturuyor insanlarda. O yüzden insanlar da böyle uzak da olsa bir yerlere bırakmayı tercih ediyorlar. Haklı olarak.
Yüzü ay, vicdanı gece. Duvara yazmışlar. Karşısı Hatıra Ormanı. Burası işte üniversitenin alanı. Mesela Teknopark. Bura hep üniversitenin. Konteyner kent de bu Teknopark'tan hemen sonra başlıyor zaten. Bir girişi burada, araç girişi bu taraftan. Asıl giriş aşağı tarafta. Burada genelden görevliler girebiliyor. Evet, bugünkü videomuz da bu kadar. Karşıda da stadyumu görüyorsunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.